HERKES ONU İZLİYOR, HERKES ONU KONUŞUYOR. ORGUYLA ŞARKILARA YEPYENİ BİR YORUM KATAN KÜÇÜK FEVZİ HAYALİNİ GERÇEKLEŞTİRİP RAPÇİ SEFO'YLA KONSERE ÇIKTI VE BUGÜN DE DUYGULARINI SHOW HABER'E ANLATTI. ASLINDA SADECE ANLATMADI. RÖPORTAJ SIRASINDA SHOW HABER İZLEYİCİLERİ İÇİN YEPYENİ PARÇALARA DA İMZA ATTI.
Isabel ya.
Seninle mezara ben. Geceme gündüze de.
üç yüz on dört dereceden.
İzabel, İzabel, İzabel. İzabel yo.
Ve işte Isabelio son günlerde herkesin dilinde.
İzabel, İzabel, İzabel.
Fevzi Kaan, Sefo'nun bu şarkısına kendince bir düzenleme yaptı. Hem şarkının tıklanmaları arttı hem de o fenomen haline geldi.
Bütün sosyal medyayı sallayan kardeşimiz Fevzi.
Yavrum neredesin? Şu an ben neredesin? Oh.
Ve son günlerde sosyal medyanın yediden yetmişe herkesin dilinde olan fenomen Fevzi Kaan'la birlikteyiz. Dün hayatının en büyük hayalini gerçekleştirdi.
Fevzi bize hangi şarkıları söyleyeceksin?
İzabel!
Isabel, Isabel, Isabel.
İzabel yo. Seninle mezara ben. Geceme gündüze de. Özlemin senle ben. İzabel, İzabel, İzabel.
Fevzi çaldı, Sefo oynadı. Beklenen büyük buluşma dün Ataşehir'de gerçekleşti.
Isabel,
İzabel yo.
seninle mezara ben.
Sefo abimle beraber konserdeyim. Deli diyorlar. Söyle de aşk.
Sırıtıyor bana geceden. Artık yanlış söyleme şarkıları.
Oraya salladım pencereden. Allah Allah.
Yoruluyor musun bu tempoda?
Hayır abi, her zaman enerjimiz devam.
Devam.
Devam. Devam ki.
Hiç durmak yok.
Ningo ningo şene. Hayatım böyle on numara. Deli diyorlar. Yavrum neredesin? Kim bilir şu an neredesin o? Abi seninle konser yapmayı çok istiyordum.
Valla işte istediğin gerçekleşti.
Küçük Fevzi şarkıları söylemekle kalmıyor, kendine has tarzıyla yorumlayıp başka bir şeye dönüştürüyor.
Nereden geldi bu aklına?
Kendi yeteneğim. Hatta gözünün önünde bana göre biri var. Kabul etmeyecek belki.
İnsanların nerede olduğunu sorarken hep böyle mi soruyorsun artık?
Evet.
Ne diyorsun?
Yavrum neredesin? Yavrum neredesin? Kim bilir şu an neredesin? Sefo abi neredesin şu an? Çok mutluyum. Takipçilerimi seviyorum. Çok teşekkür ederim onlara beni gündeme getirdikleri için. Annem neredesin? Urcan Can neredesin? Oh, şu an ben neredesin? Oh.
Yüz binlerce takipçisi olan Fevzi'nin hedefi bir milyon takipçiye ulaşmak.
Kara gözlü çingene. Ay.
Aşık oldum ben sana.
Seni çok seviyorum.
İnanmıyorsun bana.